Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Dün gece yapımın düzenlediği yılbaşına özel akşam yemeğine katılan Yalı Çapkını oyuncularından Mert Ramazan Demir'in yeni video görüntüleri geldi. Oyuncunun sahnede Kenan Doğulu şarkısına coşarak oynadığı video görüntüler medyaya böyle sızdı. Yeni gelen görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Yalı Çapkını ile ilgili en yeni haberlerden haberdar olmak için kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.